Arkadaşlar merhaba, bugün sizlere not defteriyle nasıl oyun yapılır onu göstereceğim. Beni iyi seyredin arkadaşlar. Arkadaşlar bir, bir dakika müsaadenizi alsam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunları yazacaksınız. Et, et, echo off, echo nasılsın? Siz başka bir şeyler de yazabilirsiniz. Set, slash, p, cevap, echo ben de iyiyim, sağ ol. İstediğinizi yazabilirsiniz yani. Ben bir şey demiyorum. Arkadaşlar burada da göstereyim size. Arkadaşlar böyle isterseniz devam et, ettirin. İstediğinizi yapın. Ama sonra hmm, pause yazmazsanız çok kötü olur. Pause. Arkadaşlar sonra dosya deyin. Farklı kaydet. Masaüstü. Masaüstüne gelin. Kaydet deyin. Evet. Ben de böyle oldu arkadaşlar. Şimdi sizlere göstereceğim arkadaşlar. Hmm, arkadaşlar özür dilerim. Bir, bir daha yaz, şey müsaadenizi alacağım. Arkadaşlar bende bir yanlışlık oldu. Arkadaşlar buraya ad, dosya adın yerine istediğiniz mesela oyun nokta, arkadaşlar bir kere daha, arkadaşlar ben oyun yazdım ama sonuna nokta oyun nokta bat yazmalısınız. Yoksa olmaz. Bat. Bakın arkadaşlar mesela. Bunu yazmanız lazım. Arkadaşlar bu gösterdiğim oyun her bilgisayarda Windows'la her her bilgisayarda Windows'ta olur. Arkadaş bu arkadaşlar benimki buraya geldi. Mesela oyun. Açıyoruz. Nasılsın? İyiyim. Arkadaşlar oyunumuzu yaptık. Oyuna tıklıyoruz. Nasılsın? İyiyim. Ben de iyiyim. Sağ ol. Arkadaşlar bir tuşa basarak bu, bu yeri kapatabilirsiniz. Arkadaşlar bugün benden bu kadar. Yarın nasip olursa başka bir videoyla bir daha karşınızdayım.